Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Middle Earth ikiyi oynayacağız. Çok güzel bir strateji oyunu bence, yani benim zamanımdaki <laughs> en güzel oyunlardan biri diyebilirim. Daha önce oynadım. Şu an bir nostalji şeklinde videosunu çekeceğim. Ee, ilerlemeli bölümlerini oynayacağım. Bittikten sonra belki çarpışmadan, hani bütün karakterlerin açık olduğu çarpışmadan da oynamış, oynamış olacağım. Türkçe yamasını da yaptım oyunun. Ee, Türkçe daha iyi anlaşılır, bizim için daha güzel olur. İyiler kampı ve kötüler kampı olarak var. İlk önce bilindik olarak iyiler kampıyla başlayacağız. Sizi çok daha fazla oyalanmadan hemen şöyle, e, bilinen iyiler kampıyla orta seviyede başlayalım. Yormasın bizi, e, yüksek olduğunda, yüksekte de oynadım ben bu oyunu. Geçebiliyoruz ama uzun sürüyor bölümler.
In the final years of the Third Age, Middle-earth stands on the brink of destruction.
Şöyle hikayeyi de görelim. Hikayesini de yansıta yansıta şöyle.
The Free Peoples are under threat from Sauron, the Lord of the Rings, who prepares his vast armies for war.
Eski bir oyun olduğu için bazı yerlerde kaliteler düşük olabilir. Rakibimizi görüyorsunuz.
At this late hour, the leaders of elves, dwarves, and men come together at the Council of Elrond to decide their next move.
Bizimkiler yola çıktı.
After the Fellowship is assembled and heads south to destroy the source of Sauron's power, the remaining leaders prepare for the Dark Lord's assault upon the northern lines. The elven and dwarven races have always had little trust for each other, but now they must unite and fight a common enemy.
Cü-, elfler, cüceler. Bu Hobbit'teki ejderha olarak karşımıza çıkıyor. Tabii tipi biraz daha farklı gibi ama böyle zırhı bo-, işte boynundan yiyor diye ona biraz benzetmişler. Zırhlı gibi gösteriyorlar. Yani bir şey geçmez gibi gösteriyorlar. Ve
Rivendell is a hidden refuge and stronghold for the elves.
ilk noktamızdan muhtemelen başlangıç yapacağız.
Goblinler bölgeye intikal etmeye çalışıyor.
Until now, this ancient city has been spared from the winds of war.
Fark edildiler. Akın akın geliyorlar. İlk bölümümüze başlayalım.
Glorfindel must go to the house of Elrond and inform the approaching goblins. The enemy approaches!
Şu dallamayı hemen atına bindirelim. İlk goblin grubumuz gözüktü. Biz kılıçlarımızı öldürmeden ilk önce şunu daldıralım.
Evil has spread across these lands. Ready, elves.
Hedef önce bu olsun. Şu askerlerimizin ama beş seviyemiş bu askerlerde.
We must protect the woods.
Neyse. Ee, bizim dallamanın levellerini de ufak ufak arttıralım. Muhtemelen her bölümde birer level, e, ikişer level artıyor. Hani böyle bir on levele direkt çıkartamıyoruz. Maksimum on seviye oluyor hero'lar.
Goblins? Cannot be! They've never been so close to Rivendell.
Ata bin diyor muhtemelen. Ben daha önceden bindirdim. Diğer goblin grubuna gidiyoruz. Burada kendi askerlerimiz var. Daha fa- fazla ölüm vermeden şunları kurtarmaya çalışalım.
You arrived just in time. I cannot hold much longer! The enemy is at hand.
Geldik aslanlarım, rahat olun. Bir grup daha bize dahil oldu ama seviyeleri bir.
We must select a power from the Palantir.
Seviye iki olduğunda şöyle askerler gördüğünüz gibi bak şu gruptan eksik. Seviye iki olduğunda askerler zamanla tekrar yerlerini alıyor. Seviye birde askerler yerlerini almıyor.
Must be defended. I will face them. We must be off! Put an end to this.
Bak bak bak, para kazandığımız kaynağı indiriyorlar aşağıya bak. Bunlar bize artı artı para veriyor. Kulemiz olduğunda şuradaki paramız artıyor ve onlardan askerdir vesairedir. Bunları karşılıyoruz. Sen şu okçu grubuna dal ya.
Savages! Keep your wits sharp. Your corruption ends.
Şuradan bir yetenek alalım. Buna cam basmamız gerekecek belli. Şöyle gruplara bir cam basalım. Dirençleri artsın. Heh, bu grubumuzda iki seviye oldu. Şu embesilerin bir tipine bakmak istiyorum. Ne kadar yaklaşabilirim. Tipini. Gene iyi. Yani çok cadaloz bir tip vermemişler. Bu grubu da hallettik mi? Hallettik. Bize şuraya git dedi galiba. Bizim kapımız. Şu anda elflerin şu güzel böyle şelalelerin aktığı.
Let me show you.
Ee, burası Rivendell miydi? Neyse, bölüm yerin ismini tam hatırlayamadım.
Your time is unmatched, Glorfindel.
Şimdi Minas Tirith'tir, Miğfer Dibi'dir, bunlar akılda kalıyor da işte filmde olmayan e, noktalar olunca hatırlamakta zorlanıyorum.
Ready, elves. I know these Move quietly.
Burayı da hallettik. Hemen kendi bölgemize doğru bir gidelim. Burada neler varmış neler yokmuş.
We must gather our strength.
Açın lan kapıyı. Biz geldik. Aferin.
I know these words.
Amcaoğulları biz geldik yani. Ayıp ediyoruz. Şurası bizim kulemiz. Ana kulemiz. Burası bizim için önemli. Burada cücelerden bir askerimiz.
We must warn Lord Elrond. Watch for the enemy. With haste.
Amcaoğlumuz burada. Elflerin lideri Elrond. Yarı insan yarı elfti. Bunda Hobbit'lerde şey, bu şu anda sezonluk dizisi çekiliyor. Orada gençliğini gösteriyor. Bu dayımız Gimli değil. Gloin.
Settle.
Ee, bunu da filmde görmediniz.
Like the wind.
Şöyle genel olarak şöyle bir bakayım. Nelerimiz var nelerimiz yok. Gayet güzel. Bu dallamalar bize illa Hero'yu mu götürmemiz gerekiyor?
Weapons ready, elves.
Hero gel. Gel aslanım gel.
What brings you back so soon, elf?
Sohbet edecekler. Bunu oraya götürmemiz gerekiyormuş.
The goblins have come down from the mountains. They're approaching from the south.
I sensed this day was coming. Long has Rivendell been safe from the servants of darkness.
Çok goblin var hocam. Hadi hallederiz.
Its sanctity must not be lost.
Ayrık Vadi uzun süredir karanlığın geçti.
Goblins? I'll take care of the filthy wretches.
Goblinler mi? Ben o iğrenç pisliklerin icabına bakarım dedi.
Train more warriors at the Elven barracks to fight off the goblin invasion.
Hemen buradan asker çıkartabiliyoruz. Basalım asker.
Settle.
Şu bölgeye gelelim.
Over here.
Buradan da basalım. Ee, şu kapıyı kapattık. Burası bizi biraz ayakta tutar. Burada bir asker grubunu hazırda bekleteceğim.
Our people are in danger.
Ee, hero'ları tabii ki de buraya göndereceğim.
We must not delay.
Bunların levelini arttırmak istiyorum önden önden.
Reclaim these lands.
Buraya ilk siz gelin. Şu an kılıç çıkabiliyor buradan okçu. Ee, ve elflerin çok çok güçlü bir okçusu var ama e, ilk baştaki bölümde de onu çıkartmamız mümkün olmayacak. E, normal okçu grubu, yani ilk okçu grubu çıksa da bizim için olur şimdilik.
We bring swords from Lorien.
Hadi aslanlarım saldırın.
We must stand as one for the free people.
We bring swords from Lorien.
Nerede bizim kahramanlar? Cüce de o tarafa gitti.
We must stand against them.
Davullar çalınmaya başladı.
Must protect the wood.
Ürkütücü bir müzik. O grup orada kalsın ya.
Keep your wits sharp.
Şuradan basar basar göndeririz. beş bin altı bin civarında bir miktar paramız var. Bunlar da ana kuleyi savunsun şimdilik.
For the enemy. Not fear them.
Dayıoğlu bastı gücü, gördünüz mü onun? Balyoz darbesiyle yapıştırdı.
The goblins will pay for this.
Siz bizi ne sandınız lan? Daha büyük gelin. Bu ne böyle?
We must not delay.
Şu bir alanı görelim ya. Ne varmış ne yokmuş.
Advance!
Aha, okçular geldi.
Our homes must be defended.
Okçu bölümü de açılmış olması lazım.
Some Lorien archers have arrived to the west.
Bakayım bir. Hemen okçularımız da açıldı. Okçu candır.
We must stand as one.
We bring swords from Lorien.
Buradan geçiş var mı? Şu an için buradan bir geçiş yok.
We bring swords from Lorien.
Ana kapıyı bir bölümü, bu da ana kapıyı kullanacağız herhalde, koruyacağız.
The enemy approaches!
Şu kılıçları iptal edelim. Okçuları çıkaralım.
Keep your wits sharp. The Eagles of the Mountains have seen the goblins approaching.
Siz şöyle bir gelin kanka.
They have sent word to Gwaihir and are now on their way to lend aid.
Şunun bayrağını, şu kulenin çıkışını şuraya koyacağım. Bunlar da burada hazırda beklesin. Ee, bu dallamalar, siz nereye gidiyorsunuz?
Watch for the enemy.
Gelin buraya. Siz de buraya gelin. Siz de beklemiyorsunuz. Saldırın.
Oo, devler geldi. Trollerimiz geldi. Ufak troller, tipine bak. Şöyle bir şunu da bir yaklaştırayım bakayım bir. Bunun tipi de burada bu gözüküyor gördüğünüz gibi. Kaya fırlatacak bize. Siz şunlara bir saldırın. Okçu çıksın kanka. Okçu çıksın. Bunu indirmişiz. Ben bakmadım, bizimkiler oraya tokatlamış. İkinci görevimiz de tamam. Vadimizi saldırılardan sürekli koruyacağız. Avrat geldi desteğe. Atlarımız da geldi bu arada. Atlı bölgesi var mıydı kurulu? Herhalde yoktu. Neyse, destek atlılar geldi. Şu an atlı çıkartamıyorum ben.
Garrison towers with soldiers by giving a move order into the tower.
Ee, her ihtimale karşı okçunun birini şu ana kuleyi korusun diye şuraya bir koyalım. Dallama, buraya gel, buraya. Şu atları da buraya getir.
I will be your guide.
Nereden belli oldular? Buradan geldiler. Tahmin ettiğimiz gibi. Şurayı da açtık. Burada bir burayı gösterdim. Muhtemelen burada yapılanıyorlar. Bize saldıracaklar. Ana saldırıdan kurtaracağız kendimizi. Buradan bir okçu grubu çıkmış mıydı? Şu okçuyu buraya göndermiştik herhalde. Neyse, bu kılıçlar burayı idare eder. Şimdi atlarla bir denetime çıkalım. Gelsin atlılar şuraya. Hero'larımız da buraya gelsin. Ee, şu üç seviye, bu seviyeli. Bunlar da seviyeli. Bunlar seviyesiz. Şunları da şuraya gönderelim. Bunlar beş seviye. Şu okçuları bunların arkasına dizelim. Bir kuş sesi duydum. Kuşlar geldiyse çok güzel olur. Kuş sesi duydum ama kuşları göremedim. Kuşlar gelse çok güzel olurdu ya. Kartallara bayılıyoruz. Herkes gibi. Geldi kuşlarımız. Tamam. Ee, şu an okçuları yok ama biz şurayı şu kuşlarla bir halletmeye çalışalım. Hero'larımızla da şu dallamalara saldıralım. Atlarımız nerede? Atlarımızı da gönderelim. Kampa ufak ufak bir darbe vurmaya çalışalım. Hatta şöyle gidelim. Ee, şunları da gönderelim desteğe. Böyle boş durmasın savaşın içinde. Şurada da gruplarımız varmış. Onları da buraya gönderelim. Kartallar buraya halletsin. Okçulardan uzak tutmam lazım kartalları. Okçular çabuk telef ediyor. Atlar. Atlar koşun, ezin. Ezin aslanlarım. Size şöyle bir cam basayım ben. Hadi hadi hadi, saldır saldır saldır. Birinin seviyesi arttı zaten. İkisinin seviyesi arttı mı? Muhtemelen artmış. Ezin ez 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 atlar ez. Allah'tan okçular atlarıma bakıyor. Hero'lar. Gelin şöyle tarafa.
Atlarımız gayet iyi durumda şu anda. O troller belirdi. Şu ilk önce şu kule kuşlar. Hero'lar şu dallamalara hemen hemen hemen. Siz ne boş boş duruyorsunuz millet savaşta. Arkada sakılıyorsunuz, salaklanıyorsunuz. Hain lan bunlar. Atlarım ezin oğlum. Ezin goblinleri. Goblin kampını duman edeceğiz. Birinci bölümü hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Sorunsuz. Bu da allamada gitti. Salak öldü. Salak hero. Zaten bu dandik hero zaten. Parçalayın oğlum. Parçalayın. Başka ne var? Var mı başka bir şey bunlarda? Kartallarımızı görelim. Aslanım benim be. Heybete bak be. Diğer kartal nerede? Sen salaklanma burada. Git şurayı yık. Neresi kaldı? Burası kalmış. Ah. Yılanımız çıktı. Biraz bizi yakacak. Herkes saldırsın. Herkes. Saldırı işareti çıkmıyor bile yılanda. Nasıl bir yaratıksa. Kafamıza göre saldırıyoruz. Allah'tan kartallar var da havaya vuramıyor lavuk. Yılanı da hallettik. Muhtemelen bölümü bitirdik. İlk olarak mekanımızı koruduk. Elflerin mekanını koruduk. İşte elfleri koruyoruz, cüceleri koruyoruz falan derken böyle bir hikayesi var.
Under siege from the goblins of the Misty Mountains, Rivendell is no longer safe for the elves.
Birinci bölümü geçtik.
As time is now running out, Elrond forms a plan to unite the elves and dwarves of the north against Sauron's advancing armies.
Lan kaleye bir tane ok gelmedi, iyi savunduk. Dümenci.
His most powerful warrior, Glorfindel, will join forces with the dwarf leader Gloin to make war on the goblins and forge this alliance.
Gloin. Gloin bizimle devam ediyor. O cücelerden birinin dedesi muhtemelen bu da. Gimli'nin amcası falan da olabilir, bilmiyorum.